Kim bilir kimler var şimdi kalbimde. Sen beni unuttun çoktan belki de. Ben hala yaşarım eski günlerde. Her şeyde sen varsın, unutamadım.
Beş. Sen bu.
Her yerde sen varsın, unutamadım.
Sensin.
La la lay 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 lay.
Bravo.
Bravo.
Bu.
<laughs> Sana gelsin Vedo Baba.
Şöyle. Beş.
Tamam 5.
Ver.
Baş tacısın.
Başka.
Hep sen mi ağladın?
Başka bir tane.
Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Sen beni gönlünce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere çalan dünyada, ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.
Yalan. Abi bize
Vedo Baba sana gelsin bu güzel eser.
ha burada
Senin için adam şarkılar söylüyor. Artık vazgeç şu para olaylarından lütfen.
ben size şey
Sen halkın içine karışmış halk adamısın artık. Şu para olayını artık ikinci plana at. Rica ediyorum. Sen de söylemek ister misin? Eşlik etmek ister misin? Buyur o zaman.
Türkü, şarkı, eser hangisi Vedo Baba? Hangisi? Sağım yalan, solum yalan, giden yalan, dönen yalan. Döndüm baktım dünya yalan. Senin gibi, senin gibi. Giden yalan, dönen yalan. Döndüm baktım dünya yalan. Senin gibi, senin gibi. Allah'ını severim seni kral.
Bravo.
Yok yok.
Sen söyledin iyi hoş, ağzına yüreğine diline sağlık. Peki sen Vedo'nun ses tellerinin ne kadar güçlü olduğunu biliyor musun? Daha önce hiç dinledin mi Vedo'dan?
Daha önce dinledim çok kez.
O zaman Vedo'dan da bir parça dinleyelim. Son bir parça kapatalım. Evet buyur, giriş yapabilirsin.
Vedo Baba, güzel uzun havaların var senin.
Ha bu.
Giriş yapabilirsin.
Uzun havası var.
Abi çok acı.
Evet, uzun hava giriş yapabilirsin. Evet buyur.
Bu.
Ay ay.
Ona devret abi.
Evet.
Evet sen devam ediyorsun. Eşlik atışma bu, atışma. Vay.
Murat Murat Murat
Sen bu sesi tamamlayabilir misin ya? Bu nasıl bir atış mı?
Murat böyle kardeş, Murat böyle.
Alkış yapın, bu kadar insansınız etrafta ya.
Bunun üstüne ben pes, pes.
Evet, evet, pes.
Vedo Baba'ya pes. Bu düetin galibi Vedo Baba.
Bravo, bravo.
Gelsin.
Yüreğinize sağlık.
Sağ ol. Abi memnun oldum.
Bir el sallarsanız bütün izleyenlere.
Teşekkür ediyoruz. Herkese saygılar.
Bravo. Teşekkürler.